Gördünüz değil mi siz onu? Neyse hadi bakalım.
F5 at.
Vallahi görmedim.
Haydi bakalım.
Bir dakika chat, şu monitörü bir ayarlamaya çalışıyorum da amına kodum monitörü.
Barış dönüşü.
Aslında hesapta yoktu ama seni görüp büyülendim. Her gece kafamda kurdum, sana bağlanacağımı bilemezdim. Sonra da sevgili olduk, hiçbirisi aramıza giremezdi. Seni o halde gördüm, sonra bir sigara yaktım.
Bum bum.
Seni sevdiğimi cümle alem gördü. Çok iyi oyuncusun, yoksa ben mi kördüm? Sevdiğim kız hala yaşıyor evet, ama benim sevdiğim o hali öldü. Birini bulunca aklına ben geleceğim, elini tutunca aklına ben geleceğim, o şarkı çalınca aklına ben geleceğim. Unutma aklına ben geleceğim, aklına ben geleceğim, aklına ben geleceğim. Bir gün başkasını bulursan o gün kendimi öldüreceğim. Sakın bana deme burada beni bekle, gitti yanımdan hem de büyük bir zevkle. Başkası girecek hayatına, gidip ona da sonra en sevdiğin renk ne? Saçma sapan konulara geriliyorsun. Önceden gülüp geçerdik, şimdi deliriyorsun. Güzelim gerçekten zoruma gidiyor, gözlerimin önünde değişiyorsun. Birini bulunca aklına ben geleceğim, elini tutunca aklına ben geleceğim, o şarkı çalınca aklına ben geleceğim. Unutma aklına ben geleceğim, aklına ben geleceğim, aklına ben geleceğim. Bir gün başkasını bulursan o gün kendimi öldüreceğim. Aklına ben geleceğim, aklına ben geleceğim, aklına ben geleceğim, aklına ben geleceğim, ben geleceğim.
Baba benim yorumum klip çok parazitli. Klip hakkında bir yorum yapabilecekse garip bir klip olmuş. Klibi anlayamadım. Şarkı da şey kanka, ne yaptığını bilmesemdeki gibi bence ona benziyor bir tık. Ama daha yüksek seslisi gibi geldi bana. Bana öyle geldi, bilmiyorum hani 10 üzerinden bir puanlama yapmak gerekirse ben tekrar açıp dinlemem. Yani 4 veya 5 verebilirim bunu hocam. Evet yani bildiğin hani bu o giriş yerleri bile aynı neredeyse. Ne yaptığını bilmesemdeki gibi bir sadece biraz daha ses daha fazla yüksek çıkıyor bu sefer. Ben 3 diyorum, 4 veya 5 veririm, tekrar dinler miyim? Dinlemem. Ama bizim neyimiz vardı hocam? Arabada giderken Çalarsa bir şey demem yani, anladınız mı? Bizim de bu şarkı skalamız araba oldu ya amına koyayım. Neyse. Devam.
Şey, Rastgeleden gelirse
Mantıklı.
Ha, rastgeleden gelirse geçmem.
geçmem.
Anladım ama hani arayıp dinlemem yani, öyle söyleyeyim.